Merhaba. Bazen ilişkinizin çıkmaza girdiğini düşünürsünüz ve bu ilişkinizi de çıkmazdan nasıl çıkaracağınızı bilemeyebilirsiniz. Böyle kaybolmuş gibi hissedersiniz, üzüntü duyarsınız. Eşinizi aile danışmanına gelmek için de ikna edememişsinizdir. Bu noktada karşılaştığımız danışanlarımız çok fazla oluyor. Tek başına danışmanlık seansı alan arkadaşlarımız çok fazla oluyor. Ben bunu destekliyorum. Yani aile danışmanına illa eşinizle birlikte gitmeniz gerekmiyor kıymetli dostlar. Tek başınıza gitmenin de muhakkak ki ilişkinizi açmaza götüren konularla alakalı bir farkındalık kazanmanız açısından çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Tabii ki eşinizle birlikte size seans odasında ağırlamak biz danışmanları çok daha fazla memnun eder. Çünkü ilişki iki kişinin sorumluluğu altında olan bir husus. Ama ne yazık ki eşiniz gelmedi, gelmeyi istekli olmadı. Siz çıkmazdasınız, açmazdasınız, kendinizi daralmış ve bunalmış hissediyorsunuz. İlişkinin %50'si sizsiniz. Unutmayın, siz ilişkinin %50'sisiniz. Eğer eşiniz konuyla alakalı herhangi bir uzmandan yardım almayı reddediyorsa ya da ilişkinin çıkmaza girdiğinin farkında değilse ya da farkındaysa ama bu konuyla alakalı bir sorumluluk almak istemiyorsa unutmayın, sizin de muhakkak ki bu konuyla alakalı tek başınıza olsa bile yapabileceğiniz pek çok alternatif çözüm yolu olabilir. Evet, yani bunun pek adil olduğunu düşünmüyorum ben de. Yani tek başına mücadele etmenin çok adil olduğunu düşünmüyorum. Ama bu güç sizde varsa, ben tek başıma %50'siysem eğer bu ilişkinin, bir şeyler yaparsam düzelebilir mantığıyla düşünüyorsanız muhakkak ki çıkış yolunu aile danışmanı ile birlikte ilişkinin nereye gideceği, hangi konularda açmaza girdiği, neler yapılırsa ailenin işlevsel fonksiyonunu yerine getireceğiyle alakalı pek çok çözüm sunacağını düşünüyorum. Hepiniz şen kalın, sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.